Herkese merhaba arkadaşlar. Megathehall kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Bedwars oynayacağız. Bugün telefondan webcam şey yapıyoruz. Bir tane program bulduk. Baya güzel yani. Tele...
Bakalım beğenecek misiniz?
Aynen, bakalım beğenecek misiniz? Şu anda ışık sıkıntımız var ama yakında o da gidecek. Ee, şimdi Bedwars'a girdik. dört kişilik Bedwars'a giriyoruz. Ee, şöyle girdik. dört v dört v dört v dört. Evet. Burada hatırlarsınız geçen benim sayemde oyunu kazanmıştık. Ee, şimdi inşallah yine oyunu kazanırız. Bu arada e, on iki saniyenizi ayırıp video like atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın, bay bay diyecektim az kalsın. Ee, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ee, yorum yapmayı yani unutmayın. Video, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. <laughs> Neyse, sağ olun. Şimdi oyuna ba- oyun başladı, gördüğünüz gibi yeşiliz.
Peki İbo, yorumları anlat. Yorumlara ne gelmişti?
Çünkü biz Bursasporluyuz.
Yorumda hangi neyi çek demişti?
Ha, Speed Builders çek, çekin demişsiniz. Biz öyle, öyle bir premiumlu bir server bulursak, ben on, o mini games'i biliyorum. Öyle bir şey bulursak, Hypixel'de yok sanırsam ya.
Hypixel'de yok mu?
Bir aralar vardı, kaldırma, kaldırmışlar. Ama yakında şey yaparız ya.
Bu oyunun Bedwars mı?
Evet. Şuraya da yol yapalım. Adamlar hemen ortaya yol yapıyor. Ben şimdi yine ninjalarımı şey yapacağım. Ama adamlar oraya geliyor. O yüzden biz de buraya gidelim. Ee, ok ya gerek yok şu anlık.
Ok almıyor mu İbo?
İlerleyen zamanlarda alabiliriz belki. Şimdi hemen ben adamları kırmaya gideceğim. Hatırlarsınız geçen bölümde sarılara bir tane saldırı yapmıştık. Adamların içinden geçmiştik. Böyle şuradan hemen kazma alalım. On ayrına. Aldık, evet, gördüğünüz gibi. Balta da almamız lazım aslında bizim. Ama ben şuradan altın al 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 altın alalım. Ay işte demir alalım, yanlış oldu, pardon. Ee, buradan bu da ona ayrılmış. Evet. Var.
Peki İbo.
Efendim.
Ee, kanalımızda izlenmeler nasıl?
Evet şu. Lan ne yapıyorsun? Geri zekalı. Mal ya.
Ne yapıyorsun lan?
Şunları alın. Salak bizim şeyi patlattı. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Mavilere gideceğim lan ben. Maviler bize saldırmayı düşünüyor galiba. Evet, şimdi gidiyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Hatırlarsınız geçen bölümde de adam böyle yukarı doğru geliyordu. <laughs> Yukarı doğru geldiği an öldürmüştüm adamı. Yine mi ajan olsam ya acaba?
Git git bas.
Aman ba- baskın basanındır yapıp.
Şu an ölen var mı İbo?
Ya şu an kırılan yok. Evet, şöyle gidiyoruz. Mavilere değil mi? Evet, şöyle gidiyoruz mavilere. Evet evet, kamiller görmedi beni.
Saklamışlar mı?
Evet. Kırıyorum. İyi ki balta aldık bakın. Kırdım. <laughs> Kamiller. Bye bye. Bye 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 bye.
Aha.
Kırmızı bak, kırmızı şere... Sen de düştün. Geri zekalı. Ha ha. Gördüğünüz gibi mavileri kırdık. İlk başta başarılı olduk. Şimdi kırmızılara gideceğim. Çünkü kırmızıların adamı bana şekil şukul yaptı. O yüzden kırmızıları affetmeyeceğim. Şimdi şuradan dört ayranı alalım. Şöyle hemen gidelim. Aha. Evet. Sarılar bize geliyor. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Hayırdır, hayırdır. Ah, o adam da benim taktiği yapıyor. Ben de hemen yukarı çıkayım.
Oğlum siz bittiniz lan.
Aynen, siz bittiniz sarılar. Sarılar bittiniz oğlum siz. Şerefsiz gel buraya. Nasıl sıçtım şerefsizi. Öldürürüm adamı. Nice. Evet, şimdi sarılara gideceğim. Çünkü sarılar bizi kırmaya çalışıyor. O yüzden sarıları hemen gidip kıralım. Bekle, hemen saklanacağım. Saklanmama gerek yokmuş. Çünkü adamlar kamil. Kamiller yani bunlar. Evet, adam beni görmedi, hala şeyi yapıyor. Geri zekalı. Oh, gördü. Bye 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 baba yürü git, git buradan, git buradan, git buradan. Gideceksiniz abi, öldüm ya. İkisi birden geldiler. Blue'ları kırdık, işte mavileri kırdık. Şimdi bizim savunma yapmamız lazım çünkü adamlar beni gördü. T- T N T alıp mı gitsem lan acaba? T N T kaç para? T N T alıp patlatacağım onları. sekiz gold. Pahalıymış. Olsun. Şimdi buradan hemen şeyimizi takasım, demirimizi. Şuradan var mı bir şey, yokmuş sandıkta. Bizim adamlar hiç paylaşımcı değil yani, sandığa koyar insan bir iki tane bir şeyler. Ya ben direkt blok alıp gideceğim ya.
Saldır İbo.
Aynen saldırıyorum.
Bir yatak bırakma.
Şu an
Bir YouTuber kolay yetişmiyor bu arada da.
evet.
Gördüğümüz ilk Facebook'ta paylaşacağım mı bu resimleri?
Bilmiyorum. Şimdi adamlara ninja yapacağım. Geçen bölümde yapmıştım hatırlarsınız. Adamların ta arkasından gittim. Hala şimdiki ninja var ya, müthiş olacak. Bak bak.
Ninja taktiği.
Şimdi
Şeyin adı ne olsun?
başlık ni ninja yaparak adamları kestim.
Başlık.
Halil abi.
Heh.
Baksana. Nereden gidiyorum?
Akıyorsun İbo.
Halil abi bak bak. Şuna bak, nereden gidiyorum. O adam da bana doğru geliyor.
İbo player'lığın çok iyi Minecraft'ta.
Yani evet, ninjayım çünkü. Adam beni görmedi, ben de onu görmemiş gibi yapayım. Direkt çünkü adamı. Kanka selam. Selam.
Hayırlı işler de kanka.
Hele adamın gelmesini engelleyeceğim. Yürü git lan buradan. Yürü git lan.
Bak geldi, evet. Evet evet hadi evet evet hadi gideceksin buradan, gitti. Evet oley. Adamı attım aşağı. Ya bu yemin ederim Türk serverındaki oynayanlar daha iyi oynuyor ya buradakilerden. Bundakiler yabancı oldukları için nooblar. Yabancılar harbi oynamayı bilmiyor ya. Hep yabancılar para var ama oynamayı bilmiyorlar işte, kamiller.
İbo bak.
Adam bana bu arada hazırdan şey yaptı, yol yaptı. O yüzden ben bu yolu kullan... <laughs> Aha, gerizekalı kendisini attı aşağı. Evet, hala onu atabilirsin kendini.
Bunu göstereyim.
Evet.
Gözüküyor mu acaba şu an?
Gözüküyordur.
Evet. Bir YouTuber kolay yetişmiyor arkadaşlar.
Evet, hızlıca hızlıca, evet bastım bastım bastım, evet. Ah, görmediler. Aha, ah, gördü gördü, lanet olsun. Lanet olası federal sarı senin canın cehenneme. Ha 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 ha. Adamlara bu arada yukarı çıkma taktiğini yaptım bunlara da. Güven gelsin yani, sıkıntı yok benim için. Hala bak bak bunlara da aynı taktiği yaptım.
Hadi.
Aynen.
İbo sen bu taktik senin adına yazıldı ha.
Evet şimdi adamların dikkatini dağıtacağım. Bizim adamlar gelse buraya bassa alırız aslında bunları. Ama işte gelmiyorlar maalesef. Aha geliyor adam. Ama bizim adam değil. Kamil gel buraya bakayım. Seni ben bir alayım. Bye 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 bye. <laughs> Halil geçen yaptım yani, adam geldi attım ya. Onu yaptım bu adama da.
Hadi.
Aynen. Ama benim blok sıkıntım var. O yüzden şuradan blok alalım. Şöyle. Ana P T N T ile patlatıyorlar az kalsın. Ulan keşke T N T alsaydım ya. Şu anda onları hemen kırardım.
Yatağı kırılan var mı başka İbo?
Bir tek blue'ları ben kırdım. Onlar gitti yani sadece. Bunları da kıracağım. Allah kaç kaç kaç. Ben de kaçacağım kaçacağım.
Saldırıyorlar mı?
Evet çünkü on iki altınım var. Bunlara T N T alarak saldıracağım. Bizim yeşilli, aynen yeşil burada, tamam. Bizim oraya adam mı geliyor lan yoksa? <laughs> Adamların goldlarını alıp kaçtım. Evet şimdi onlara mükemmel bir saldırı yapacağım. T N T alacağım çünkü. sekiz gold. Bir tane aldım T N T. Şimdi gideceğim hemen onlara saldırmaya. Şimdi dört tane şeyim kaldı. Onlara da evet elli bir tane blok alalım hemen fazla fazla fazla. Aldık bloğumuzu. Buradan da bir tane kazma alalım güzel. Pahalı bir kazma. Evet on ayrana da kazma aldık. Şu anda envanterimiz neredeyse full. Ee, çünkü adamlara büyük bir saldırı yapacağım. on tane de gold'umuz var. Güzel. Güzel abi güzel. Şu on tane gold'ları al koy şuraya. Alın abi. Bir şeyler yaparsınız. Aa sarılar buraya geliyor. Oğlum siz kim köpek lan? Aa onlar bize buradan saldırırken ben de onları diğer taraftan saldıracağım. Çünkü öyle yaparsak Turan taktiği oluyor galiba.
Osmanlı'mızın unutulmaz.
Evet. Osmanlı'mızın unutulmaz taktiği. Şimdi evet ben bunları bu taraftan saldıracağım. Yukarı çıkacağım. Taktiği veriyorum. Yukarı çıkacağız. Yukarıdan saldıracağız.
Aha, adamlar sanki dağılmışlar gibi. Aha, koş koş koş. Koş yeşilli koş. Bizim adamla birlikte saldırıyoruz. Evet, bende T N T var. Evet, hemen T N T'yi patlatacağım. Lan patlatacağım geri zekalı. T N T'yi patlatacağım. Niye önümden çıkmıyorsun ya? Blokladı beni geri zekalı. T N T'yi patlattım ama sarılar. Hani nerede nerede sarılar? Aha, patlattım T N T'yi gördüğünüz gibi. Ama hemen koşup onlara saldıracağım hemen hemen. Seri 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 seri. Çünkü adamlar ölünce beş saniye beklemeleri zorunda. Hemen onlara saldırmaya gidiyorum sarılara. Çok müthiş bir savaş oluyor bu arada. Biz geliş onlar gelişmeye çalışıyor ama biz gelişmelerini engelliyoruz. Onlar Afrika, biz Amerika. Evet, gel gel. Gelsene abi, gelsene.
Gel hele gel gel.
Gel hele gel. Allah kendime düşüyorum.
Aa! <laughs>
<laughs> İntihar ettim bildiğin. Evet, o bize mi geliyor? O bize mi geliyor? O bize mi? Aa, bizim adamlar ortayla alakasını kesmiş bu arada. O zaman biz de soldan saldırırız. Sıkıntı yok.
Osmanlı'mızın unutulmaz Turan taktiği.
Evet. E, şimdi hemen.
İbo yatak kır oğlum biraz.
Ya hala ben kırmaya çalışıyorum da sarılar sanki iyi çıktı ya biraz. Ama ama benim yani benim hala player ne ya?
Sarılar player mı? <laughs> Oyuncu. Gamer.
Olabilir. Ha şimdi gidermiş gibi yapacağım ama gitmeyeceğim. Selamun aleyküm. Tabi bunlar yabancı olduğu için selamun aleyküm bunlar anlamazlar. Allah giriyor bu arada. Lan bize de lag her yerde giriyor ya. P U B G'de de giriyor. Lan ağzını kırayım, düşüyordum. Evet şöyle bak ya bak.
Abi çok lag var lan İbo. Acaba internet bağlantısını mı kapattı? Aha adam önümde bak.
Yo. Ay bu bizim adam. Hah tamam. Ya oğlum çık şuradan.
Ne yapıyor?
Heh. Yolu yap, yap yolu. Aferin sana, aferin. Yap yolu.
Aferin sana. Adam.
Aa, adam geliyor, bekle, karşıdan adam geliyor. Bizim adamı düşürmedi. Düşüremedi, düşüremedi daha salak. Heh heh, yılın fake.
Hadi arkadan saldır hadi bak.
Dur, dur. <laughs> Adamla mükemmel saldırıyoruz. Evet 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 bunu da düş düş düş.
Aa biri düştü.
Allah Allah kahretsin, kaç. Allah kahretsin.
Aa!
<laughs>
İntihar ettim lan.
Bizim adam gerizekalılık yaptı. O artı on dokuz ayrı. Şey, evet şuraya ben şey koymuştum. Alayım hemen bunları. Görüyorsunuz yani geleceğe geleceğe şey yatırım.
Taktik.
Şuradan hemen alalım bloklarımızı. Biz blok almazsak biz bir şey yapamayız. O yüzden ben kırmızılara saldıracağım. Çünkü kırmızı kırmızı yani. Kırmızılara saldıracağım ki adamlar yani azalsın biraz. Sadece sarılar teke tek kalalım. Sarılar iyi oynuyor bu arada. Biz kaç kişiyiz? Biz de biz kaç kişiyiz lan? üç kişiyiz ha biz bir de.
Biz üç,
Onlar onlar dört kişi. Aa, ben arkalayacağım bunu, arkalayacağım.
biz üç kişiyiz kardeş.
Arkalayacağım. Aha gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ben ben seni kaç kez kestim?
Gel hele gel gel.
Bir daha keseceğim.
Bay bay.
Düştü. <laughs>
Evet, kırmızıya gideceğim. Kırmızılar ortaya yol yapmış mı? Yapmışlar. Oha! Bunlar ne yapmış oğlum böyle ya? Oğlum bunlar ne yapmış? Bunların yatağını kırmak imkansız.
Ne yapmışlar lan?
Baksana Ali abi şuna.
Yuh.
Mavileri, maviler biziz. Abi mavileri kırmıştık. Kırmızı. O zaman ya sarı ya kırmızı. Sarı. Çünkü sarıların daha az savunması var. Ama daha çok savunmasını şey yapıp bekle ya. Sarıları saldıracağım. Biz yeşiliz.
Oğlum yirmi saniye kaldı diyor. Bu ne oluyor? Bitiyor değil mi?
Hayır, Emerald iki yani. Böyle modlar yükseliyor. Daha fazla para falan geliyor. Yani gold falan geliyor. Evet, ben bunlara gideceğim, saldıracağım. Kırmızılardan saldıracağım. Ya ben de bir karar veremedim. Kırmızılar aslında bir boşalsa. Ya kırmızı T N T lazım bunlara. Bir dünya T N T lazım ha. Değil mi Ali abi?
Oğlum gizli kılsan ama adamlar orada bekliyor değil mi?
Ha, görmedi. Aha gördü. Kamil gel buraya. Gel kapışalım. Oha! Adam ne yaptı lan? Kaç blok öteden vurdu o bana? Kaç blok öteden vurdu o adam bana? Sorabilir miyim? Aa! Bizim şeyi az, az kalsın şey yapıyorlarmış ha. Yok ediyorlarmış. Evet, şuradan hemen goldlarımızı aldım. Ben hemen yatağa savunacağım. dört gold. Tamam. Bizim yatağı az kalsın kırıyorlarmış ha. Şöyle evet. Bir sürü blok alalım. Şuraya aynen biz de kırmızıların taktiğini yapacağım. Ben de kırmızıların taktiğini yapacağım. Evet şöyle gidiyorum hemen. Aa, ama şu şeyleri...
İbo ne oldu?
Bir şey olmadı şu an, değişen bir şey yok. Biz işte bizim oraya T N T patlatmışlar galiba.
He?
O yüzden işte biz kaplıyoruz bayağı kırmızı, kırmızılar gibi, aynen kırmızılar gibi bayağı kaplıyoruz.
Koruma altına mı alıyor? Biz elemanlar da kaplıyor ha.
Aynen akıllı onlar öyle bari. Bize en azından mallar gelmiyor.
Evet. <laughs> İbo ok al ok adam lan.
Ya olabilir de biz kaç? Hey biz yeşiller dört kişimiz. Ben sarıları saymışım az önce. Tamam biz dört kişiyiz, tamam. Ben kırmızılara saldıracağım. Çünkü kırmızılar en fazla savunmaya sahip. Sarı gel buraya. Aa, ben sana savaşmayacağım. Ben seninle savaşmak istemiyorum. Çünkü senin kılıcın çok güçlü.
Gittiğimi sanıyor bir yere ama gitmedim.
Üstünde şu an.
Evet üstünde. Baba bak şurada da adam var. Allah.
Bir saldır oğlum ya.
Hepsi buraya geliyor. Kamil. Salakların hepsi buraya geliyor. Kanka ben sana bir şey demedim. Görüşürüz bu arada. Aa, bunlar kırmızıya saldıracak. Ağzını kırarım senin. Şerefsiz ya. Lavuk beni izlemek için her şeyi yaptı ya. Bu bölümde çünkü bu bölümde niye başarılı olamıyoruz? Çünkü herifler manyak kasmış.
İyi oynayan elemanlar geldi.
Hayır, iyi oynayan elemanlar gelmedi. Alakası yok. Bunlar kötü oynuyor da şey adamlar şey yapmış. Full böyle kılıçlarını falan güçlendirmişler. Manyak olmuş adamların kılıçları. Görme beni, görme beni, lütfen görme beni. Görme beni. Görmedin mi beni? Görmedin. Aferin sana. Ben gidermiş gibi yapacağım bunları. Yani onların boş kal bırakmasını bekleyeceğim. Buldum. Ne yapacağımı buldum Allah. Sen git. Sen git, sen git. Hadi adamla birlikte dalacağız. Al işte. Gerizekalının teki. Adama sürpriz yapacağım. Bizim adamlar yaptı adama sürprizi.
İbo, YouTuber'lar seni beğenmeye başladı.
Hani.
Senin resimlerine.
İyi. Evet yani benim resimlerim bayağı beğeniliyor. beğeniliyor. Aa. Baba Allah belanı vermesin. Güle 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 öleceksin. Ölmedi ya. Lanet olsun. Kill, altı kill almışım. Final kill'i alamamışım. Onları siz istediniz. Ok yapacağım.
Bana ne diyor? Biz diss attınız. Neye bulaştınız İbo?
altmış ya.
Oğlum biraz gold kas.
Ya gold kasmayacağım ya. Demir kasıp alanlara bu sefer ninja yapacağım.
Ninja başlıyor.
Evet. Ninja varıyor.
Bu hayat uzun sürdü video ha.
Evet, çünkü uzun sürdü oyun.
Çünkü sadece Blue'ların hepsi öldü mü bu?
Evet, Blue'ler gitti şu an, oynamıyor. Çünkü öldüler yani. Şimdi o zaman başlayalım.
Şimdi başlayalım.
Oğlum şey almıyor mu bu?
Adamlar bize buradan saldırıyorlar. Ne?
Ok almıyor mu? Ok alsana ya bu.
Ya para yetmiyor. Boş ver.
Kas biraz.
Ya boş ver. Ben direkt oyunun eğlencesine varacağım. Öyle kasa, öyle lobide kendi yerinde durarak ne oluyor ki? Saldırman lazım bu oyunda.
Amacı bu. Eğlencesi bu ha.
Ha, evet. Aa, yürü git şuradan ya. Bir çıktın karşıma anasını sattın. <laughs>
<laughs> Bir kurtulamadım ha. Bir bitmediniz.
Bir bitmediniz. Ya iki versus bir mi lan? Hadi gelin lan. Hadi gelin lan. İkinizi de alırım oğlum. İkinizi de yürü. Alırım. Alamadım.
<laughs> Baba patladı oğlum.
Kaç kaç kaç.
Sık İbo. Sık kafasına İbo.
Ağzını kırdım onun. Ağzını kırdım. İkinizin de ağzını kırarım. Bak bunun ama şeyi çok vuruyor. Çünkü kılıcı güzel.
Sen,
Adam demir kılıç almış. Benimki tahta kılıç.
sen de alsana kılıç.
Ya gerek yok. Oha bizim burayı patlatmışlar. Kim pat... Ya bizim gerizekalılar bizim burayı patlatıyor ya. Mal mısınız oğlum siz? Mallar ya. Beyinsiz, beyninize sokayım sizi.
İbo kaplı orayı var yine.
Ya kaplayacağım tabii. Ne yapacağım? Kapla şurayı ya. Üf, sokayım size ya. Beyninize. Mallar bizim orayı patlatıyor ya. <laughs>
Kendi adamların patlıyor.
Evet.
İbo sık şuradan, sık sık sık.
Sıkmak.
Gözüküyor oğlum yatak ya. Sizinkiler izliyor seni ha. <laughs> Ne yapıyor bu diye.
Bunlar şikeci ya. Kesin bunların karşısı... Aha mavilerden buradan buraya geçeceğim. Ve şimdi aha başlayacağım.
Biraz kas oğlum, biraz kas.
Gerek yok. Oyunun eğlencesi bu halde abi.
Şeye mi koyuyorsun? Kasaya mı koyuyorsun?
Oyuna koyacağım bunları kasaya. Öyle dursun. Gerizekalı bak yine patlattı ya.
Ama intihar ediyorlar ya adamlar.
Beyinsizler işte. Beyinsiz bir insanlar olunca böyle olur işte. Buradan ben kırmızılara gideceğim. Kırmızılardan sarılara. Öyle bir patlatacağım hepsini. Benim sayemde kazanacağız ya bu oyunu. Buradan mavilere gidiyor değil mi? Evet gidiyor.
Mavi zaten patladı oğlum.
Maviler, bir de mavilerden de diğer tarafa geçeceğim. Ha, beni görmeyecekler yani. Öyle ümit ediyorum. Buradan şu tarafa geçeceğiz. İyi ki blok fazla almışız. Şuradan birazcık daha blok alabiliriz aslında. Oh, on altı elmas. Buradan aslında ok mu alsam?
Al ok al.
Aldım. İyi oldu, şöyle şeyler alalım. Aman, evet birazcık da blok alalım. Blok blok blok. Biraz blok.
Şu altını altını da al oradan yine.
Evet, şöyle gideceğiz şimdi.
Yeni biriken altın alsana oğlum. Nereye gideceksin?
Şuradan buraya, oradan da diğer tarafa. Ama adamların beni görmemesi lazım. Bir tane bir tane bed kırılmış, onu da ben kırdım.
Başka da hiçbir kimse bir şey yapmıyor lan.
Evet. Görme görme beni. Oo, golem koymuşlar bir de onlar. Oha yani.
Golem nasıl konuldu lan?
Bilmiyorum ki. Buraya gelme. Atarım, ok atarım.
Sık sık.
Bekle. P U B G'de başarılı olmayabilirim ama bunda başarılıyım.
P U B G videoları gelecek mi bu?
Evet. Yeni güncelleme geldi biliyorsunuz.
Mini Royale, P U B G Battle Royale X'te geldi. Sıkı boş ver. Ne attı lan o?
Oha! Ok attı o da ama ateşli ok.
Ok değil lan sanki şey attı.
Alevli ok attı. Alevli ok. Lütfen okumuz geri gelsin, gelmedi yani. Bizim adamlar da mallık yapıyor.
Ne yapalım?
Arkamızdan gelmiyorlar. Evet, şimdi gidelim. Yorucu. Adamlara saldırmak yorucu. Hiç kesinti vermeden hem de. Nefes aldırmıyoruz adamlara da. Onlar da bize aldırmıyor. Bizim adam.
Bak.
Geri zekalı.
Kim attı öyle?
Trollüyor, beni trollüyor ya. Beni trollüyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunları ben bir trolleyeyim de bak bir dünya şey alacağım.
Trolleyip oyunu bitir bu.
Ay, oyunu bitireceğim lan. Bizim, bizi kıracağım lan ben. T N T alacağım bir dünya. Mavilere gideceğim. Şeyler birikmiştir baya mavilerde. Ya sarılar da buraya gelmiş ya. Aha bak bak halavi halavi halavi. Selamünaleyküm. Hu. Bye bye.
Lan lavuk kaçtı, ölmedi bu. Heh. Oha bir tane daha var.
Lan ağzını kırarım ama.
Bunu patlattık ama.
Yuh, ne oluyor lan? Oğlum bunlar ne lan?
Ne lan onlar? Köpek mi çıkarmış? Şey çıkarmış.
Köpek.
<laughs>
Aha! Sarılar da kırıldı. Oo, sadece kır yeşillerle kırmızılar kaldı. Yani
Kırmızılara saldırdım mı olay biter bu.
aynen.
İbo biraz T N T M T bir şeyler al. Şeyi patlat oğlum. Yatağı matağı patlat.
Tamam.
Bir şeyler yap. Sonra oyunu bit bölümü bitir.
O sarıların da hepsi öldü. Aha bizim bed de kırıldı galiba. Aynen bizim bed de kırıldı.
Valla.
Aynen öyle.
Vay be.
Kırmızıları kırmadan bırakmam lan ben bu oyunu.
YouTuber.
Geliyorum kırmızılar size. Hem de çok büyük geliyorum. T N T'm var. Burada yaptığım yol var hatırlarsanız. Gördüler beni. Şu anda şey yaptın yani sen beni. Şu an vurdun oku bana. Oku attın şu an bana. Öldüm G G. <laughs> Oyun bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğensiz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.